İl Milli Eğitim Müdürümüz Asım Sultanoğlu Başkanlığında Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürlüğü toplantı salonunda Eğitim Müfettişleri Başkanı, İl Milli Eğitim Müdür Yardımcıları, Şube Müdürleri ve Merkez İlçe Müdürleri ile haftalık olağan değerlendirme toplantısı düzenlendi. TES-İŞ Sendikası Şanlıurfa Şube Başkanı Erol Düzme ve beraberindeki heyet Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürü Asım Sultanoğlu'nu ziyaret ettiler. Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin ve İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya Başkanlığında Valimiz Hasan Şıldak ve Müdürümüz Asım Sultanoğlu'nun da katıldığı yeni eğitim öğretim yılı hazırlıkları ve okul güvenliği toplantısını gerçekleştirdik. İl Milli Eğitim Müdürümüz Asım Sultanoğlu, yeni eğitim öğretim yılı öncesinde birçok okullarda incelemelerde bulunup yapılan hazırlıkları yerinde inceledi. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı coşkuyla kutladık.